Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda oyuncu nasıl silinir onu anlatacağım. Kadromuzda bazı durumlarda silmek istediğimiz oyuncular oluyor. Onları nasıl sileriz? Hani tek bir oyuncuyu nasıl sileriz? Toplu bir şekilde birden fazla oyuncuyu aynı anda nasıl sileriz onu anlatacağım. Hem de oyuncularımızı silerek GP'de kazanırız. Elimizde kullanmak istemediğimiz ya da kullanıp sözleşmesi biten oyuncuları elden çıkarmak istediğimizde onları kadromuzdan çıkarıyoruz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bu videomda onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar pes 2020 nasıl oynanır? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Kanalımda oynatma listeleri içerisinde pes 2020 oynama kılavuzu adlı oynatma listem var. Bu videoyu da oraya koyuyorum arkadaşlar. Bunun gibi birçok eğitici video orada bulunmakta. İsteyen arkadaşlarım oradan pes 2020 ile alakalı önemli bilgilere ulaşabilirler. Gözünüzden kaçmış noktalar olabilir. Güzel paylaşımlar yapmıştım arkadaşlar. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Oynatma listelerinden pes 2020 oynama kılavuzu adlı kısma bakarsanız bunun gibi birçok eğitici videoyu bulacaksınız. Şimdi hemen oyuncu nasıl silinir ona gelelim arkadaşlar. Kulüp evine tıklıyoruz. Oradan takımıma gireceğim arkadaşlar. Sağ taraftaki takımım yazısını tıklıyorum. Daha sonra burada oyuncular adlı başlığı tıklayacağız arkadaşlar. Sol üstteki oyuncular yazısını bir tıklayalım. Elimde şu an maksimum 500 oyuncu alabileceğim kapasitemde 477 tane oyuncu bulunmakta. Şimdi ben buradan bazılarını sileceğim arkadaşlar. Şimdi tabii ki önemli oyuncuları silmemeye dikkat edin arkadaşlar. Yanlışlıkla sevdiğiniz bir oyuncuyu silebilirsiniz. En değerli oyuncuyu silebilirsiniz. Onun önüne nasıl geçebilirsiniz onu da anlatacağım. Oyuncuları kilitlememiz gerekecek. Kilitlenen oyuncu hiçbir şekilde silinmez, takasta kullanılmaz. Çünkü yanlışlıkla istemeden özellikle toplu oyuncu silerken araya sevdiğimiz bir oyuncu karışabilir. O durumda da oyuncumuzu kaybederiz. Bir daha da geri alamayız arkadaşlar. Şimdi ben en aşağıya ineceğim. Beyaz toplardan oyuncu sileceğim. Öncelikle bir tane oyuncu nasıl silinir onu anlatayım. Şimdi aşağıya ineyim arkadaşlar. Buradan evet. Şöyle beyazlardan Grimaldo'yu silelim bakalım arkadaşlar. Grimaldo'nun üzerine tıklıyorum. En yukarıda serbest bırak diyor arkadaşlar. Serbest bırakmak demek oyuncuyu artık kadromdan çıkarıyorum, siliyorum takımımdan demek. Ve bunun için de bana GP verecek. GP'de kazanacağım arkadaşlar. Yani oyun parası kazanacağım bir bakıma da. Beyazlar az verir, siyahlar daha çok verir arkadaşlar. Altın toplar, gümüş toplar da iyi GP bırakırlar. Şimdi serbest bırak diyorum. 170 GP alacaksınız, emin misiniz diyor. Evet, tekrardan serbest bırak dediğimde artık bu oyuncu elimden çıkıyor arkadaşlar. Şu an gitti ve onun karşılığında da bana 170 GP verdi.
Bir tane oyuncu silme bu şekilde. Oyuncuyu tıklıyorum. Serbest bırak diyorum. Serbest bırak bir daha tıkladığımda oyuncu artık serbest kalıyor. Ben elimde çok fazla oyuncu varsa silmek istediğim onu da şu şekilde yapacağım. Seçe tıklıyorum. Şimdi hemen yanında kutucuklar geldi. Burada istediğim oyuncuları seçebilirim. İşte şu arkadaşı seçeyim. Şunu seçeyim. Şunları seçeyim. Şöyle biraz toplu bir serbest bırakma eylemi olsun hadi. Şunları da sileyim. Şunları da. Şunları da. 35 tane sağ üstte yazdığı gibi 35 tane seçim yapabiliyorum tek bir silme eyleminde. Şu an 35'in 16 tanesini seçmişim. Yeterli gördüm. Maksimum 35'er tane anca silebiliriz arkadaşlar. 35 35. Şimdi eyleme tıklıyorum. Serbest bırak dediğimde 16 oyuncuyu serbest bırakacağım ve bunun karşılığında bana 2730 GP verecek. Serbest bıraktım ve GP'leri kattım haneme arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla bir oyuncuyu da silmemem gerekir. Çok sevdiğim bir oyuncu olsun. Diyelim ki Sergio Alberto. Hemen sol tarafta bir stoper. Ben bu arkadaşı seviyorum. Kadromda kullanıyorum diyelim. Hani önemli bir oyuncu diyelim. Yanlışlıkla silmek istemiyorum ya da takasta kullanmak istemiyorsam hemen en altta bulunan oyuncuları kilitle yazısını tıklamam gerekiyor. Elinizdeki kıymetli oyuncuları kesinlikle kilitleyin arkadaşlar. Yoksa fark etmeden silebilirsiniz ya da antrenör yapabilirsiniz. Oyuncuları kilitle diyorum. Bakın oyuncu kilitli dendi. Hemen oyuncuya bakın. Oyuncunun hemen sağında kilit resmi de geldi arkadaşlar. Yani bu oyuncu şu an kilitlendi. Silemem hiçbir şekilde. Tekrardan geliyorum. Serbest bırak diyorum. Bakın devam edilemiyor diyor. Oyuncu kilitli diyor. Hani böylelikle de bazı önemli oyuncularımı koruma altına alıyorum. Tekrar silmek istersem kilidi kaldır derim. Kilit kaldırıldıktan sonra arkadaşlar serbest bırakılabilir. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Umarım arkadaşlar oyuncu silmeyi anlatabilmişimdir. Oyuncu kilitlemeyi de anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu anlatmamın sebebi bir arkadaşım yorumlarda bunu sormuştu. Onun vesilesiyle de bu videoyu çektim arkadaşlar. İstediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.